Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulumuzu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Antalya'mızın en önemli sorunlarından başında gelen ulaşım sorununu ele almak istiyorum. Birçok defa ihalesi ertelenen, en son Aralık ayında ihalesi yapılacağı söylenen Antalya-Alanya otoban projesinin ivedilikle hayata geçirilmesi gerekiyor. D dört yüz karayolu mevcut ulaşım yükünü kaldıramamaktadır. Hep aynı örneği veriyorum. Almanya'dan uçakla Antalya üç saatte gelen bir turist Antalya'dan Alanya'ya yazın üç buçuk saatte gidememektedir. Bu otoban acil yapılmalıdır. Yap işlet devret modeliyle değil, doğrudan milli bütçeden karşılanarak yapılması gerekmektedir. Çünkü Antalya zaten gereken vergiyi, katkıyı ülke ekonomisine sağlamaktadır. Ayrıca alternatif turizm yolunun da havalimanından Kızılağaç bölgesine kadar eksikliklerinin de bir an önce tamamlanması gerekiyor. Boğazkent ve Gündoğdu arasında yapılamayan on sekiz kilometrelik yol ve Manavgat Sorgun bölgesinde bir köprü yapılarak Kızılağaç'a bu alternatif turizm yolunun bağlanması gerekmektedir. Antalya'yı ilçelerine ve diğer illere bağlayacak demiryolu projesinin inşaatına da bir an önce başlanmalıdır. iki bin yirmi dört yılına girerken milli ekonomiye ciddi katkı sağlayan bir şehir düşünün ama hala demiryolu ve otobanı bulunmamaktadır. Yıllardır yapımı devam eden Çubukbeli Tüneli'nin ve Konya-Antalya bağlantısını sağlayan Alacabel Tüneli'nin de bir an önce tamamlanması ve bağlantı yollarının açılması gerekmektedir. Gazipaşa-Anamur arasında yıllardır inşaatı devam eden yolun da bir an önce ödenek ayrılarak tamamlanması gerekmektedir. Şiddetli yağışlarda yol saatlerce trafiğe kapalı kalmaktadır. Bu yol Antalya'nın sahilden doğu ve güneydoğuya olan bağlantısıdır ve önemlidir. Antalya'nın üç tane Antalya trafiğini rahatlatacak ama tamamlanmamış çevre yolu projesi vardır. Bunlardan bir tanesi on beş kilometrelik Batı Çevre Yolu. Konyaaltı'ndan başlayıp Korkuteli yol kavşağına kadar bu yol açılsa da bu yol üzerinde bitirilmeyen kavşaklardan dolayı sıkıntı yaşanmaktadır. Bu yol üzerindeki iki kavşağın köprülü kavşak yapılması gerekmektedir. Bu kavşaklar Korkuteli yol ayrımı kavşağı ve Duraliler kavşağıdır. İkincisi otuz yedi kilometrelik Kuzey Çevre Yolu organize sanayi üstünden Aksu'yu geçtikten sonra bağlanacak bu yolun sadece on sekiz kilometrelik kısmı bitirilmiş durumda. Kalan kısmının da bir an önce bitirilmesi gerekmektedir. Bir de hiç açılmayan on beş kilometrelik Kuzeybatı Çevre Yolu vardır. Bu çevre yollarının yapılması kent içi trafiğini rahatlatacaktır. Ürün taşıyan kamyonlar, turist taşıyan araçlar şehir içine uğramadan devam edebileceklerdir. Ayrıca Hürriyet Caddesi üzerindeki Yeni Sanayi Kavşağı, Uncalı Kavşağı ve Duraliler Kavşaklarında da köprülü kavşak yapılması gerekmektedir. İktidar temsilcileri ve bakanları Antalya hızlı treni iki bin yirmi üç yılına kadar üç koldan getireceğiz diye söz vermişlerdi. Üç koldan birincisi Konya'dan, ikincisi Eskişehir'den, üçüncüsü İzmir'den gelen bu projeler hala ne yazık ki inşaatına bir türlü başlanmamış durumdadır. Antalya'mızın hızlı trenle diğer illere bağlanması iç turizmi de geliştirecek ve hareketlendirecektir. Hızlı tren projeleri bir an önce hayata geçirilmelidir. Antalya'mızdaki mevcut raylı sistem hattı da arttırılmalıdır. Böylece trafik yoğunluğu azalacaktır. Mevcut üç raylı sistem hattına iki hat daha eklenerek beş hata çıkartılması planlanmaktadır. Büyükşehir Belediyesi'nin bir an önce bu iki hat inşaatını bitirmesi ve kamuoyunu ne zaman biteceği konusunda aydınlatması gerekmektedir. Ayrıca Antalya'dan Gazipaşa Havalimanı'na kadar bir raylı sistemin hayata geçirilmesi de önemlidir ve elzemdir. Antalya limanımızın da bir demiryolu bağlantısının olmaması da düşündürücüdür. Burdur'dan Antalya limanımıza konvansiyonel bir demiryolu hattının gelmesi hem lojistik maliyetini azaltır hem de trafik yoğunluğunu azaltacaktır. Antalya'mızda halk otobüsleri verimli çalışmamaktadır. Seferler planlara ve programlara uygun yapılmamakta, rastgele ve belediyece belirlenmiş duraklarda durmamakta, yolculara özensiz davranılmaktadır. Büyükşehir Belediyesi halk otobüsleri konusunda koordinasyon ve denetim yetkisini daha etkin kullanmalıdır. Otobüs taşımacılığında özelleştirme vatandaşlara hizmet anlamında pek başarılı olmamıştır. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'nin taşımacılıkta bütün inisiyatifi kendi üzerine alması, vatandaşların daha iyi hizmet alması için önemli olacaktır. Son olarak yakında Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi olarak belediye başkan adaylarından bu ekonomik krizde üniversitede okuyan öğrencilerimiz için toplu taşımayı ücretsiz yapmalarını ve üniversitedeki her gencimize internet desteği vermelerini talep ediyorum. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.